Öncesinde yapacağımız işler ve sınav esnasında dikkat edeceğimiz hususlar konusunda düzenlediğimiz bu basın e, toplantısına ilginizden ben son derece memnun oldum. Burada Eskişehir'in kültür başkenti olduğu gibi eğitimin de başkenti olduğunu bir kez daha göstererek duyarlılığınızı bize gösterdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Sizlerle birlikte biz ekip olarak Eskişehir ilimizde eğitim öğretime devam eden okul öncesinden lise sona kadar gerek örgün eğitimde gerek yaygın eğitimde devam eden tüm çocuklarımızın hayatına dokunmak, iyileştirmek, hayallerine kavuşturmak istiyoruz. Tek hedefimiz budur. Değerli basın mensupları, bugünkü toplantımız iki bin yirmi iki sınavla öğrenci alacak orta öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınavın basın açıklamasını yapmaktır. Değerli arkadaşlarım, beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde anaokulundan alarak orta son sekizinci sınıfı kadar getirdiğimiz on bin otuz iki ama şu andaki basın bülteninde göreceksiniz on bin yetmiş üç yazıyor. Bunlar da ilimize değişik nedenlerle dışarıdan gelen misafir öğrenci sayımızdır. on bin yetmiş üç öğrencimiz yüz yirmi sekiz okulda sekiz yüz yetmiş beş sınav salonunda sınava katılacaklardır. Bu on bin yetmiş üç öğrencimizden dört öğrencimiz evde, onlara acil şifalar diliyorum. Bir öğrencimiz hastanede sınava girecektir. Bu da bakanlığımızın belirlediği ilkeler doğrultusunda Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak görevlendirdiğimiz sınav başkan gözcüsü eşliğinde öğrencilerimize güvenli sınav ortamları hazırlanarak evde ve hastanede sınava girmeleri sağlanacaktır. Gerçekleşecek sınavda ilimiz genelinde bu yüz yirmi sekiz okula yirmi üç kurye, bin altı yüz kırk sekiz bina sorumlusu öğretmen ve salon başkanı ile hizmet vereceğiz. yirmi üç kurye ile sabahın altısından itibaren dokuz buçukta başlayacak sınavın Bu şeyleri, soru kağıtları, cevap kağıtları okullarımıza gerek İl Emniyet Müdürlüğümüzün koordinesinde, jandarma bölgemizde olan okullara da jandarmamızın katkılarıyla kuryeler, güvenlik önlemleri alınarak sağlanacaktır. Bu bölgelerden yirmi sekiz tanesi okullarımızdan, yüz yirmi sekiz okuldan yirmi sekizi jandarma bölgesinde bulunmakta. Geri kalan yüz okulumuzda polis, yani İl Emniyet Müdürlüğü'nün bölgesinde bulunmaktadır. Bu nedenle bin iki yüz on dört ilimiz genelinde emniyet ve jandarma personeli görev almıştır. Bu açıklamadan sonra ben il anaokulundan itibaren sekizinci sınıfa kadar getirdiğimiz sekizinci sınıftaki pazar günkü sınavdan sonra hayalleri olan ve o hayalleri doğrultusunda çalışan, öncelikle iyi bir insan olmak üzere değerlerle donattığımız bu çocuklarımızın emek vererek, çaba göstererek hayal kurdukları eğitim kurumlarında eğitim öğretimlerini devam ettirmelerini diliyorum. Bunları hazırlayan, yetiştiren, takip eden, emek veren. Belki de öğrencilerimizin alacağı diplomaların yarısı anne babalara ait olacaktır. Emek veren anne ve babalarına, yani ebeveynlerimize katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok minnettar kaldığımızı dile getirmek istiyorum. Onlara çok şükranlarımızı iletiyoruz. Şundan emin olun ki çocuklarınız hangi ortaöğretim kurumunda olursa olsun, nereye kaydını yaptırırsa yap-, yaptırsın, yine Milli Eğitim Camiası olarak gençlerimizle birlikte olacağız. Eğitimleri süresince onları ilk önce hayata hazırlayacağız. Bizim felsefemizde sınav başarısının üstünde hayat başarısı vardır. Hayatta başarılı olabilmek için de bu öğrencilerimize okul öncesinden lise sona kadar yirmi birinci yüzyıl yaşam becerileriyle donatacağız ve hayata güçlü başlamalarını sağlamak adına iz bırakmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra çocuklarımızın yetişip gelişmesinde emek gösteren ilçe yönetimindeki arkadaşlarımıza, okul müdürlerimize, okuldaki müdür yardımcılarımıza, emek veren tüm öğretmenlerimize ben buradan valim, bakanım ve şahsım adına şükranlarımı iletiyorum. İnşallah öğretmenlerimizin verdiği emek karşılığında çocuklarımız hayallerine kavuşacak ve hayalleri doğrultusunda eğitim kurumlarında okuyarak hayata hazırlanacaklardır. Bunun yanı sıra bütün bu çalışmalar ilimizin valisi saygıdeğer Erol Ayyıldız himayelerinde yapılmaktadır. Valime bize vizyon katan Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Mahmut Özer Beyefendi'ye, tüm ekibine, ilde bütün işleri koordine eden ekip arkadaşlarıma da, bütün bu çalışmalara değer katan basın mensuplarıma da teşekkür ediyorum. Bütün çocuklarımıza beş Haziran'da gireceği sınavda başarı dileklerimi iletiyor. Onları gözlerinden öpüyorum. Hayallerinin gerçek olmasını diliyorum. Hayat yolculuğunda ışıkları daim olsun, bütün hayalleri gerçek olsun dilekleriyle sözlerimi sonlandırıyorum. Evet, bundan sonra sunumu ayrıntılı size iletelim. Buyurun Metin Bey. Ne yapacağız, nasıl yapacağız? Genel bir değerlendirme oldu benimki. Evet, bu aşamada soracağınız bir şey var mı? Sunumu dinledikten sonra mı bize sorular yöneltirsiniz? İki aşamalı gidelim. Sunumu da verelim. Daha sonra sizin sorularınızı alalım. Buyurun arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz. beş Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü.